Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün 14 Mayıs Çarşamba günü bu ayılarla karşılaştık. Yine bir belgeselle karşınızdayız. Baktım tepede geziyorlar. Ne olduğunu anlamadık tabi. Drone'u kaldırınca bayağı uzaktılar. Tepede çiftleşiyorlar. Biraz rahatsızlık vermiş olabiliriz ama hiç tınlamıyorlar. <laughs> Drone'u filan takmıyorlar. Tam da üstlerine indiremiyorum çünkü engebeli bölge, kumanda drone'u görmüyor. Neyse, bunları rahat bırakalım. Çünkü hiç drone muro umurlarında değil. Etrafa bakıyoruz, başka yabani hayvan veya dayı var mı? Yoktur gibi görünüyor. Dağlara sis çökmüş. Soğuk bir gün bugün. Yükseklere kar attı. Sıcak olduğu için tabi. Sonuçta yaz ayı olduğu için yerde kalmaz kar. Geçen kurtlar buradaydı işte. Bu bölgede çektik. Hemen karşıda da hayvanlarımız otluyordu. Suyun diğer tarafında hayvanlar, bu tarafında kurtlar. Kovaladık. Şuraya yukarı gittiler. Şu tepeyi açtılar. Daha gelmez dedik. Fakat akşam baktığımızda hemen evin karşısında tepede yine fare filan arıyordular deliklerde. Ayılara bakalım. Ayıların hiç gitmeye niyeti yoktur. Etraf yemyeşil, güzel. İlkbahar. Herhangi bir ayı daha göremedik. Dedik belki 3 tanedirler, 4 tanedirler ama sadece ikisi var orada.
Kumandayı görmediği için tam indiremiyorum drone'u yanlarına. İndirsem belki biraz kaçacaklar, o yanı bu yanı izleyeceğiz de yok. Zaten drone'u da hiç takmıyorlar. Evet, videonun sonuna geldik.